Limon.
Efendim.
Limon.
Konuşamıyor.
Konuşamaz tabii. O da küçük yavru kuş.
Küçük ağzı.
Limon. Limon.
Küçük ağzı var onun.
He, küçücük ağzı var. Kızımın omuzuna mı konmuş?
Evet.
Limon. Limon. Bak bakıyor, ses vermiyor.
Evet. Nerede bu ev? Nerede bu?
Hı, taktım. Aa, gene çıkardın yalan. Dur dur dur, taktım. Aa, ulan gene çıkardı lan bu uşak. Aa, işte onu elleme. Bak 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 bak, taktım taktım.
Hani bunları çektin ya Murat. Onları da at oraya. Değil mi anne?
Ya.
Çarpmıştı galiba. Bir durun lan.
Ne yapıyorsun lan siz? Ne
Yusuf spor yapıyor. Benim oğlum halterci olacak. Naim Süleymanoğlu gibi.
Bu yastık bana ağır geliyordu.
Halil Mutlu gibi.
Artık gelmiyor çünkü kas çalışıyor.
Evet, alıştın ondan. Çekil kızım.
Ama bak gelmiyor.
Abilerin halter çalışıyor. Evet, bayağı ağırdır o. Nasıl kaldırdın lan onu? Aferin be. Oo, çok kaldırma, belini incitirsin. Oo.
Ben böyle şey kaldım.
Sen bir şey kaldırmıyorsun. Sen at gibi biniyorsun. Bak abine. Tam bir amele. İyi çuval taşırsın sen oğlum. <laughs>
Bir de eskiden kasa baslamıştım bak.
Of, kaslara bak. O ne lan, kolundan büyük.
Şimdi ben yaptım. Bir de eskiden yapıyorum.
Dur, Yunus da yapıyor.
Böyle oldu.
Ana, bu da güçlü. Olimpiyatlara katılacak benim oğlum.
Küçücük yastık. Sen en zor yastığı koy bana.
Ağırlaştı. Üf.
Çok ağır bu yastık.
Beni bile kaldırırsınız be.
Çekil. Çekil ben kaldırayım. Bak benim katlarıma.
Oo, o ne lan? Balon mu o öyle?
Böyle burada yatıyor.
Ana.
Yunus'unki kaslı değil çünkü hiç spor yapmıyor.
Seninki daha kaslı değil mi baba? Yunus çekil bakayım. Bu videoda abin başrolde oynuyor. Onun için onu çekeyim. Oo. Ana.
Bu da böyle su içine koyuyorum.
Abo. Sus. Heh. <laughs> O ne?
Şöyle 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 yap.
Helal olsun be. Dilim dönmüyor. Şaşırdım.
Bak bak bak.
Montaj mı bu? Bir hile mi var? İllüzyonist midir bu, nedir? Yoksa bu yaşa göre bu çocuk bunları kaldıramaz. İmkansız. Belki ben bile kaldıramam. Oo, şuraya bak ya. Oo, oğlum o dedikçe gaza geliyorsun. Hepten diziyorsun.
Yok.
Belini incitme sonra.
Ben de yapıyorum.
Tamam.
Yeter o kadar.
Bu küçücük.
O ne lan Yunus?
<laughs> Bir de iki tane bir şey koydum.
Küçücük şey.
Ay.
<laughs>
Ya kocaman.
Gelmiyor. Abi bunu bir elimde.
Arkamda iki tane halter kaslı oğlum var. Bana bir şey olmaz.
Ben de bunu bir elimde tutuyorum.